Bizim ordumuz sıra dışı bir ordu. Adeta ecdadının ruhunu taşıyor. 1000 yıldır İslam'ın sancağını yere düşürmeden taşıyan ecdadımızın izinden gidiyor. Ve aynı ruh, aynı profille hak namına, hakikat namına mücadele veriyor. Rabbim onları her türlü şerden muhafaza etsin. Ayaklarına taş bile değdirmesin. Ben şu an sınır ötesi herhangi bir operasyonda özellikle İdlib'de bulunan abilerime buradan bu video vasıtasıyla seslenmek istiyorum. Abilerim, biliyorum ki sizin gözünüzde korku yok. Biliyorum ki Rabbim kalplerinizi imanla doldurdu ve kalplerinize imanın getirdiği cesareti yükledi. Hiç merak etmeyin, hiç tereddüt etmeyin. Bu millet dualarıyla ve bu ecdat ve salihler ve sahabiler ve peygamberler bütün maneviyatıyla sizlerledir. Zannetmeyin ki bu iş sahipsizdir. Zannetmeyin ki siz bir bez parçasından ibaret olan bir bayrağa sarılıyorsunuz. Hayır, bu bayrağın yıldızı ile hilalinin perde arkasında Allah ve Resulünü hatırlatan nice hatıralar, anlamlar ve manalar yüklüdür. O bayrağın kırmızısı sizlerin arkadaşlarınız gibi yüz binlerce şühedanın kanından almıştır rengini. Ve bu işin başında hiç unutmayın Efendimiz vardır. Zannetmeyin ki bu dava sahipsizdir. Attığınız adım Allah için olsun. Attığınız adım peygamber için olsun. Attığınız adım hakikat için olsun. Fakat zalimlere, hainlere gelince o hainler bir gün kendi kazdıkları çukura kendileri düşeceklerdir. Ve Türk ordusu onların üstüne bir kabus gibi çökecektir. Ve bundan kimsenin şüphesi olmasın. Dualarımız sizlerle yiğitler.